elli üçüncü sureye dönersek, peygamber gördüğü ve kendisine vahyedilen şey konusunda istek hissetti. Veya kalbi ateşlendi de diyebiliriz. Belki kendisine bir kitap geleceğini beklemiyordu, ancak kendisine gelen her neyse gönlü buna hazırdı. Fakat burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Vahiy peygamberin gönlüne inmemiştir. Az önce size gönülden önce yürek gelir demiştik. Demek ki vahyin önce kalp ile bir ilişkisinin olması gerekir ki fuat ona eşlik edebilsin. Peki Allah vahyi gönlüne indirmediyse yüreğine mi indirdi? İşte artık konunun merkezindeyiz. Bu ayette aynı zamanda peygamberin kalbine indirilen vahyi ileten kişinin Cebrail olduğunu da öğrenmiş olduk. Yani elli üçüncü ayette peygambere yaklaşıp vahyeden Cebrail'miş. Peygamberin kalbine yani yönelişi üzere indirmiş. Peki yönelişi üzere indirmek nedir? Bu tıpkı ayetlerde peygamberler için olgunluk çağına erişince onlara ilim ve hikmet verdik denmesi gibidir. Demek ki Allah peygamberlerinin bir eşiğe ulaşmasını ya da o eşiği geçmesini bekliyor ki gelecek yükün altına girebilsinler. Ayetlere dönersek burada da indirilenin peygamberin bir yönelişi ve dönüşü üzere olduğunu görüyoruz. Bu yöneliş ve dönüş nedir bilemeyiz. Ancak belli ki peygamberin döndüğü durum artık belli bir hale gelmişti ki aldığı vahiy gönlü tarafından hemen kabul edildi ve edilmeye de devam etti.